Evet, değerli Sakaryalı kardeşlerim, kıymetli çalışma arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, bugün Sakarya'da çok bereketli bir gün yaşıyoruz. Hem yağmurun altında beraber ıslanıyoruz hem de bir taraftan hizmeti alıyoruz, bir taraftan temeller atıyoruz. İnşallah bu eser ve hizmet fırtınamız devam edecek. Kozluk Köprülü Kavşağı ve Karapürçek Akyazı İl Yolu yapım çalışmalarını başlattıktan sonra şimdi de ayağımızın tozuyla Bekirpaşa Otoyol Kavşağı D100 bağlantı yolu açılışı için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Değerli arkadaşlarım, bizler Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki AK Parti kadroları olarak milletimize neyin sözünü verdiysek yapıyoruz. Türkiye'yi dünyanın lider ekonomileri arasında yükseltecek, milletimizin hak ettiği dev projelerimizi devlet aklıyla planlıyoruz, inşa ediyoruz ve dünyanın hizmetine sunuyoruz. Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle tam anlamıyla 7/24 esasına göre gece gündüz büyük bir azimle çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye yüzyılında ülkemizi ve milletimizi en iyi yere taşımak için güç birliği içinde çalışmaya da devam edeceğiz. Sevginiz, coşkunuz, dosta güven veren, düşmana korku salan aslan yürekleriniz için her bir arkadaşıma, her bir Sakaryalı'ya ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Rahmetli Menderes'in tam 73 yıl önce 14 Mayıs 1950'de zafere ulaştırdığı "Yeter, söz milletindir" haykırışından, rahmetli Özal'ın Türkiye'ye çağ atlatma azminden, rahmetli Erbakan'ın milli sanayi ve teknoloji hamlesi hayalinden, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın 21 yıldır azim ve kararlılıkla hayata geçirdiği demokrasi ve kalkınma atılımlarından, velhasıl ilhamını bu toprakların bu millete dair hayırlı olan ne varsa ondan alan siz dava ve yol arkadaşlarımla birlikte olmaktan şeref duyuyoruz. Allah'ın izniyle yine bir 19 Mayıs arifesinde 1950'deki inanç ve iradesiyle bir kez daha yeter söz milletindir demek, yeter sözde, kararda, gelecekte milletindir diyeceğiz. 21 yılda neyin sözünü verdiysek yaptık. 100 yılda gerçek olabilecek projeleri böylesi kısa bir süreye sığdırdık. Tabii bizim için durmak yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin dünyanın en gelişmiş 10 ekonomisi arasında hak ettiği yere yerleştirecek, Türkiye'ye ulaştırma ve iletişim alanında çağ atlatan nice dev eserlere imza atmaya devam edeceğiz.
Bu 21 yıllık bir istikrar yolculuğudur arkadaşlar. Yeni hayaller kurmaktan ve milletimiz için çalışmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Aziz milletimiz bize her zaman güvendi. Biz de bu güvenden aldığımız güçle milletimize umut olmaya devam edeceğiz. Geçmişte yaptıklarımızdan gelen güvenle umutlu yarınları hep birlikte inşa edeceğiz. Yürüttüğümüz çalışmalarla geleceğe yol açıyoruz, Türkiye'nin yolunu açıyoruz. Kıymetli Sakaryalılar, bildiğiniz gibi dün Ankara-Sivas hızlı tren hattımızı tamamladık ve milletimizin hizmetine sunduk. Yarın da Adana'da 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü açacağız. 3 Mayıs'ta Trabzon'da olacağız. Yeni Zigana Tüneli'ni açacağız. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Sakarya'da da çok önemli ulaşım yatırımları hayata geçti ve niceleri de devam ediyor. 2003 yılından bu yana Sakarya'nın ulaşım ve iletişim altyapısına tam 84 milyar liranın üstlerinde yatırım yaptık. Akyazı'dan başlayan Kuzey Marmara Otoyolu aracılığıyla Sakarya'nın ülkemizin en önemli sanayi ve ticaret merkezi olan İstanbul ve Kocaeli ile bağlantısını yüksek standartlı yeni bir yolla güçlendirdik. Açılışını yaptığımız TEM otoyolundan şehir merkezine bağlantı sağlayacak Bekirpaşa Otoyol Kavşağı da Sakarya'da başarıyla hayata geçirdiğimiz önemli projelerden bir tanesi. Bekirpaşa Otoyol Kavşağı 98 metrelik kavşak köprüsü ve 3.1 kilometrelik bağlantı yollarından oluşmakta. Proje kapsamında ayrıca bölgede 2.6 kilometre uzunluğunda bölünmüş yol standardında inşa edilen D100 bağlantı yolunun 1.2 kilometrelik bölümünde bitirerek hizmete sunuyoruz. Böylece toplamda 6 kilometre uzunluğundaki Bekirpaşa Otoyol Kavşağı D100 bağlantı yolu projesinin 4,5 kilometrelik kesimini tamamlamış olduk. Köprülü kavşak, gişeler ve bağlantı yollarından oluşan Bekirpaşa Otoyol Kavşağı ile TEM Otoyol arasında Sakarya'ya alternatif ve yüksek standartlı bir ulaşım imkanı da tesis etmiş olduk. D100 bağlantı yoluyla TEM Otoyolu ile D100 devlet yolu arasında bölünmüş yol bağlantısını sağlayacak projenin tamamlanmasıyla ayrıca buraya gelmeden önce yapım çalışmalarını başlattığımız Karapürçek Akyazı yoluna ve devamında da yapım çalışmaları sürdürülen Ormanköy Akyazı Dokurcun yolu ile Sakarya Mudurnu Ankara aksına TEM Otoyolu üzerinden ve D100 devlet yolundan bağlantı mümkün olmuş oluyor. Bütün Sakarya'ya hayırlı uğurlu olsun.
Değerli Sakaryalı kardeşlerim, ülkemizde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son 21 yıldır sağlanan siyasi istikrar ve her alanda olduğu gibi ekonomik alanda da çok önemli etkiler oluşturmuştur. Hayata geçirilen köklü ekonomik reformlar sayesinde avantajlı bir konuma geldik. Yabancı yatırımcıların Türkiye'de yatırım yapması için uygun yasal altyapılar tesis ettik. Güçlü bir ekonominin inşası için uygulanan politikalar, köklü reformlar ve dev yatırımlarla 2022 yılını 254 milyar doların üzerinde ihracat ile rekor bir seviyede kapattık. İşte bu istikrarın ve yatırımların devamı için 14 Mayıs yola devam deme günüdür. Hem Cumhurbaşkanımızı hem de meclisteki vekillerimizi seçeceğiz. Bağımsızlığımız için, kalkınmamız için, aydınlık geleceğimiz için yola Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ile devam etmeye hazır mısınız arkadaşlar? 14 Mayıs'ta bütün dünyaya bu büyük sesi vereceğiz değerli arkadaşlar. Aynı motivasyonumuzla kapı kapı koşturacağız, koşturacağız. Güçlü Türkiye'nin en büyük adımlarını bütün dünyaya hissettireceğiz. Bu düşüncelerle Bekirpaşa Otoyol Kavşağı D100 bağlantı yolu projesini bu aşamaya getiren işçisinden mühendisine, tüm Karayolları Genel Müdürlüğü ve yüklenici firma çalışanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Sakarya başta olmak üzere tüm ülkemiz adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah daha nice projelerde, nice dev yatırımlarda Sakarya'da ve ülkemizin dört bir tarafında tekrar buluşmak dileğiyle sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.